Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün Dogecoin'in önemli bir değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Kritik destek direnç bölgelerine bakmaya çalışacağız. Yükselişlerini ne zaman gerçekleştirecek? Bunları cevaplamaya çalışacağım. Analizlerimize geçmeden önce Dogecoin gibi kripto paraların son dakika analizlerini ve haberlerini anında paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve destek olmak isterseniz bir like tuşuna basmanız yeterlidir. Şimdi analize geçecek olursak şu anda Dogecoin'in dolar grafiğini inceliyoruz arkadaşlar. Dolar grafiğinden kontrol edebilirsiniz. Şu aralar %5, %10'luk yükselişler gerçekleştirdi. Bunun sebebi Elon Musk'ın Twitter X sembolüyle değiştirdi. Bunu duymuşsunuzdur zaten. Ve profiline arkadaşlar Doge'nin sembolünü koydu. Yani Elon Musk Doge'nin sembolünü koyduktan sonra yaklaşık Dogecoin'de %5, %10'luk yükselişler geldi. Yani eskiden çok büyük yükselişler getiriyordu Elon Musk'ın bir şey yapması Dogecoin hakkında. Yani Dogecoin paylaşımlar yapması. Ama şu anda şu piyasa koşullarında maalesef ki Dogecoin'e %5, %10 katkısı olabildi. Yani hiç çoktan iyidir diye düşünmek lazım aslında. Şu anda Dogecoin'e baktığımızda önümüzdeki direnç bölgesi arkadaşlar 8 cent bölgesi olacaktır. Yani 8 cent bölgesi bizim için çok önemli. Onun sebebini açıklayacak olursak eski hareketlerinde arkadaşlar yani burasını destek olarak oynamış. Mesela 3 Mart 2023 tarihinde bakın şöyle turuncu çizgiyle göstereyim. Burada bir kırılım geldikten sonra kendisini sert bir şekilde aşağı atıyor. Buradaki düşüş oranı yani 10 gün içerisinde %20'ye yakın bir düşüş gerçekleştiriyor. Sebebi buradaki destek kırılıyor arkadaşlar. Yani buradaki direnç eskiden aşılamamıştı. Mesela 25 Nisan, 26 Nisan 2023 tarihlerinde bura aşılamadıktan sonra şu bölgeleri görmüş. Yani 5 cent bölgelerini görmüş. O yüzden burası gerçekten önemli. Dogecoin 8 centin üzerinde kapanışlar gerçekleştirirse günlük kapanışlar olarak, yani Elon Musk bir destekleyebilirse 8 centin üzerine kadar her şey olumlu olacaktır diye düşünmekteyim. Yani en azından şu anda Bitcoin'de de gerilemeler geldi. 30 bin dolarlardan 29 bin dolara kadar geri çekilme geldi. Bu da %3, %4'lük düşüşe tekabül ediyor. Buna rağmen Dogecoin biraz daha çıkmayı başardı. Yani 7 centten 7.7'ye kadar çıkmayı başardı. Yani en azından 8 centin üzerine atabilirse çok olumlu olacaktır. Yani önümüzdeki direnç bölgesi de bu 8.8 bölgelerine tekabül ediyor. Ya buralarda gerçekten önemli. Ya bu iki dirençte kırılım gelirse arkadaşlar muhtemelen 10 sente ulaşır diye düşünmekteyim. Yani şu anda mesela grafiğe baktığımızda arkadaşlar Dogecoin yukarılara çok denemeler yapan bir coin aslında. Yani bir yatay seyri genellikle olmamış. Mesela bu bölgede de Bir yükseliş seyri olmuş. Burada çok sert yükselmiş mesela. Buradaki bölgelerde de yukarılara deneme yapmış. Ya Dogecoin yani ara sıra yukarılara denemeler yapıyor genelde arkadaşlar. Yani şöyle boş grafikte göstereyim. Böyle yatay bir seyri olan bir coin'den ziyade arkadaşlar ya şöyle yapmış. Yükselişini yapmış. Şöyle kademeli düşüşünü yaptıktan sonra yeniden yükselişini gerçekleştirmiş. Yani o yüzden bu harekete dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu yeniden sert bir yükseliş olursa bu 8 cent ve 8.8 bölgelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani buraların kırılımı gelirse bence 10 cent hedef bölgesi olarak kullanılabilir. Tabii arkadaşlar bazı arkadaşlarımız bu yükseliş oranlarını beğenmeyebilir ama bence gayet güzel bir oran. Mesela buradaki direnç kırılımı gelirse ben 10 cent hedefi verdim. %11'lik yükselişe tekabül ediyor. Yani %11'lik yükseliş bence gayet güzel bir yükseliş. Hatta bu piyasa koşullarında pump bile denilebilir. Yani eskiden mesela boğa sezonlarında %10, %20 yükselse pump demeyiz ama buradaki piyasa koşullarında %11 yükselse ben pump derim şahsen. Ya ben öyle düşünüyorum. Bu hedef bölgeye dikkat etmemiz gerekiyor. Benim Dogecoin hakkında değerlendirmelerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.